Herkese merhabalar. Bugün Huawei matepad 11'de PUBG oynayacağız ve performansına yakından bakacağız. Şimdi öncelikli olarak nasıl indirebileceğinizi söylüyorum size. App Gallery'de oyun zaten var. Huawei'nin kendi marketinde. Buraya PUBG yazdığınız anda zaten çıkacak, bakın en üstte. Şu. Ve tıkladıktan sonra ben önceden kurmuştum zaten oyunu. Bakın burada kendiniz de kurabilirsiniz. Yani dışarıdan indirmenize gerek yok. Şimdi aç diyelim ve hem nasıl açıldığına bakalım süresine. Bu arada tablet şeyde çalışıyor. Herhangi bir güç tasarruf modu aktif değil. Ama performans modu da açık değil. Yani en yüksek şeye zorlamayacağız. Çünkü o daha fazla şarjınızı götürecektir. Daha hızlı bitecektir şarjınız. Ayrıca dışarıdan kaydediyorum ki FPS'i biraz görebilirsiniz diye. Direkt ekran kaydı alsaydım hem çözünürlük biraz kötü olacaktı hem de hani FPS'e meraklı olan arkadaşlar şimdi daha oradan nasıl olduğunu göreceklerdir. Çünkü 60 kare kaydedeceğim videoyu. Şuradan geldik. Şu çıkan şeyleri hemen kapatalım. Ve hemen vakit kaybetmeden bir ayarları göstereyim size şuradan. Hangi grafik ayarlarında oynuyoruz. Ve şunu da bir tekrardan odaklayalım. Hatta şu tabletin de ekranın bir ışığını açalım biraz daha. Tamamdır. Şimdi grafik ve sese geldiğimiz zaman bakın grafikler aşırı yüksekte ve Ultra HD çözünürlüğünü seçili durumda. Zaten şu açılmıyor hala. Uzun bir süredir var o ama hala açılmıyor. Buradan isterseniz anti-aliasing de arttırabilirsiniz. Bakın şuradan. Bu da 4x'te çalışmıyor mesela. Pek yakında diyor. 2x yapabiliyoruz. Tamam diyelim. Başka standart dış ekranlar, kavisli ekranlar, grafikleri otomatik ayarlamayalım. Efektlere bakalım bir de. Burada zaten çok bizi ilgilendiren bir şey yok. Seslerde de çok bir şey yok. En yüksek ayarlarda açtık zaten şu an olabilecek. Tamam diyelim. Kaydettik buradan zaten bunları. Şimdi lobiye dönelim ve hemen başla diyelim. Bir maça girelim. Siz de orada hem yükleme süresini görün. Bakın şu anda açılıyor oyun. Snapdragon 865 bence bu oyunu oynamak için gayet yeterli bir işletim gücü sunuyor bize. İşlem gücü sunuyor daha doğrusu. Bakın şuradan şey yaptık. Hem şimdi size biraz şöyle sağ sol yapayım. Bakın özellikle döndüreyim. Oldukça akıcı şekilde çalıştığını söyleyebiliriz. Bir de tabii şu an 120 FPS modunda tabletin ekranı. Belki onun da bir farkı olabilir. Oldukça akıcı gözüküyor oyun yani. Ve grafik kalitesi gerçekten bu oyun bayağı iyi. Yani bir mobil oyun diye geçmeyeceksiniz, deyip geçmeyeceksiniz. Ben zaten çok iyi bir oyuncu değilim ama çok fazla soru geliyor bununla ilgili diğer videonun altına. Ben de size göstermek istedim açıkçası. Bakın 15 saniye sonra maç başlayacakmış. Hem uçağı da görün. Uçaktaki şeye bakalım. Tam harita üzerinden bakarken nasıl göründüğüne bakalım. Performans bağlamında. Bakın takım kurma kısmındayız.
Evet, bakın şu an çıktı. Burada da biraz döndüreceğim ekranı falan FPS'i anlayabilmeniz adına. Bakın. Şöyle çeviriyorum. Bence oyun oldukça kabul edilebilir bir FPS sunuyor. Yani şu an açıkçası hani bir FPS sayıcı yok ama bence 60'ın altında değildir. Çünkü çok uzun süredir 60'a çok alıştım minimum. 60'ın altında olsa kesinlikle gözle anlardım diye düşünüyorum. Yani zaten oyunda kilit var diye biliyorum eğer başka bir harici yazılım kurmadıysanız. Belki onunla kurup daha yüksek FPS'ler de alabilirsiniz ama şu anda kesinlikle kabul edilebilir bir FPS'te oynuyorsunuz oyunu bakın. Şöyle atladık şimdi aşağıya doğru. Şu farm'a doğru gidelim. Bakın yavaş yavaş yükleniyor arka tarafta. Bence grafik kalitesi gayet kabul edilebilir yani. Yani özellikle ben bu tablette Fortnite'da oynamıştım. Fortnite'da mesela bu tablet çok iyi bir performans sağlamıyor. Yani bu oyun ona göre çok çok daha akıcı. Fortnite'da FPS düşüşlerini çok rahat görebilirsiniz. Mobilde oynarken, yani bu tablette oynarken. Ancak bu oyun kesinlikle öyle değil. Çok akıcı yani hiç böyle bir takılma, bir yavaşlık hissiyatı görmüyorsunuz. İyi bir grafik kalitesi almanıza rağmen bakın. Şu an itibaren aşağıdayız. Hemen şuralara falan girelim. Alsın o zaten bir şeyler. Ben zaten dediğim gibi çok iyi oynayamayacağım. Belki de ölürüm birazdan. Bir de tabii şeysiz oynamak çok zor. Ekrandan oynamak bence çok zor bunu. Ama gene de tabii tablet büyük olduğu için telefona oranla çok daha rahat oluyor bu tip bir oyun oynamak. Bakın silah sesleri geliyor. Şöyle göstereyim size. Bir de hızlı koşalım. Aa bak adam var arkada. Bizim eleman mı? Bir araba falan bulursam hatta. Ha bak şurada bir araba vardı. Bu da bozuk galiba. Hani hızlı giderken ki FPS'i de göstermek isterim açıkçası. Haritaya bir bakalım. Ha bak şurada bir motosiklet var. Sürelim. Özellikle hani böyle bir araç kullanıyorsanız şeyi daha iyi anlayabilirsiniz. FPS'i. Şu an birileri sıkıyor zaten bize galiba. Oyun gerçekten bayağı akıcı çalışıyor. Yani tekleme hissediyor muyum diye sorarsanız, yani belki bu arada videoda şey olarak gözükmüyor olabilir. Bu kadar akıcı gözükmüyor olabilir. Gerçi 60'ta çekiyorum ama bence herhangi bir takılma yok oyunda yani. Şey olarak bir hissiyat uyandırmadı. Hani böyle bir zorlanma gibi bir şey ben gözlemlemiyorum açıkçası oynarken. Ki açabileceğimiz en yüksek ayarlardayız şu anda. Bakın oldukça hızlı bir şekilde gidiyorum harita boyunca.
Sadece bu oyunun seslerini ben çok sevmiyorum. Herhalde motordan da daha hızlı gidebilecek bir şey yoktur diye düşünüyorum oyunda. Sizler de lütfen yorumlarınızı yazın. Nasıl, hani aradığınız performansı görebiliyor musunuz gerçekten? İsterseniz başka test de yapabilirim. Yönlendirirseniz bakın mesela motor gitti şu an itibaren. Bence oldukça akıcı bir şekilde bir deneyim sunuyor size. Ve eğer bu tableti alıp da yani özellikle bu tableti bu oyunu oynamak için alacaksanız bence alabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Çünkü başarılı bir performans sunuyor. Evet, daha sonra da gene sorularınız olursa yazabilirsiniz alt tarafa. Yeni yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.